Herkese merhaba, ben Simge İşmen. Bugün tahinli fındıklı kurabiye yapıyorum. Çok lezzetli bir tarif. Bu tarifi bana çok sevdiğim Şelale abla verdi. <laughs> Ben de videosunu çekmek istedim. Yarın da bu tariften esinlenerek yaptığım light kurabiyeyi, rejim kurabiyesini yapacağım. O yarın olacak. Şimdi tahinli fındıklı kurabiye için malzemeleri görelim. Kurabiyemiz tamamen bu kasemizde olacak. Önce fındıklarımızı bir robottan geçirerek başlayalım. Robotumuzu fazla çalıştırmayalım. Biraz iri parçalar kalsın. Evet. Hem iri parçalar da var. Toz haline de geldi. Bu yeterli olacaktır. Robottan geçirdiğim bir su bardağı fındık içine ekliyorum. Üzerine bir su bardağı tahin, yarım su bardağı sıvı yağ ve şöyle bir paket 150 gram pudra şekeri ilave ediyorum. Unu tam olarak ölçü veremiyorum. Aldığı kadar un. <laughs> Ama şimdi ölçerek koyacağım unumu da. Şöyle bir su bardağı koyalım. İkinci su bardağı unu ilave ediyorum. Şöyle yarım su bardağı daha koydum. Biraz daha ilave etmem gerekiyor ama çok az, hafif. Bence şu anda kıvamı yerinde. 2 tam su bardağı un koydum. Üçüncü bardakta da yarıdan biraz fazla kullandım. Bir su bardağından bu kadar kaldı. Evet, gördüğünüz üzere anneannemin eli değmeden olmuyor.
Anneannem kurabiyelerimize şekil verdi. Ellerine sağlık. Şimdi fırına gitmeye hazırlar. Fırınımı 160 dereceye ayarladım ve fırına veriyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Pişme süresi 30 dakika. Çok güzel. Görüyorsunuz altları da. Şimdi size tatlı bir sunum hazırlayacağım. Şöyle kavanozlarım var. Birkaç boy. Bunların içine güzel renkli kağıtlardan aldım. Dekor amaçlı yerleştiriyorum. Şöyle doğal olabilir. Ve daha sonra içlerine yaptığım kurabiyelerden koyuyorum. Üzerine de bir tane daha koyup kapatıyorum. Rafyamla da etrafını sarıyorum. Kurabiye sunumu. Ne yapıyorsun? Dedem. Şimdi dedeme tadım yaptıracağım. Kurabiyelerimizden şöyle bir tabağa koydum. Dedemin yanına geldim. Dedeme tadım yaptırıyorum. <laughs> Nasıl olmuş? Güzel değil mi? Bir sonraki videomda görüşürüz.